Arkadaşlar, az önce bir video çektim, olmadı. Bugün sizlerle yeni bir gemi deneyeceğiz. Hemen başlayalım. Şunu şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, havai fişekle koltuğu koyduktan sonra bu iş tamam. Bu bir, bu iki, bu üç. Tamam. Bu koltuk. Burayı da ağırlık. Çok gerçek bir şey yok mu ya? Hı. Biraz oraya ağırlık çökertelim. Seni bir silelim oradan. Tamam, bunu sildim. Sonra da gel şunu. Şöyle. Ön koltuk koyduktan sonra tabii bir kalk. Tamam. Şunu da şöyle. Hmm. Um, şimdi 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 başlayalım arkadaşlar. Allah yardımcımız olsun. Ne diyeyim? Allah. Bastan biraz. Havai fişekleri biraz daha ateşlemeyi düşünüyorum. Tamam. Hı. Güzeldi görüntü. Tamam tamam, sakin hocam. Hayır ya. Aa, arkadaşlar biz uzun zamandır kas geliştirme oyununu oynamıyorduk. Onu bir oynayalım derim ben. L A V. Hadi. Arkadaşlar ben nasıl gemi yapacağım? Allah'ım yarabbim. Kafamı algılamadı. Simon, Jomo, Chama, Chami, Cemin, Cemin, Cemon, Cemon.
Lan burada bebelak mı varmış? Hadi. Pıs git. Tabii böyle ağır ol. Müptezel oldum ya. Şöyle. Oo, hadi. Sen yaparsın bunu. Oh oh. Gelsin enerjiler. Deme deme. Deme de. Ya ben direkt teleport olayım ya. Neredeydi? Foot. Teleportumuzu olduk. Türkiye tavuk. Bunun için daha küçüğüz. Yaşımız küçük bizim. Leyla Leyla. Hatta şunu ikiye çıkartalım. Tamam. Hadi hadi bakayım. Arkadaşlar buradan videonun süresine bakıyorum. Orası on altı olunca video bitecek. Bu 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 bu. En ağırını kaldıralım. Ama sonradan küçük oluyor. Evet. Hadi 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 hadi. Uf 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 uf. Tamam. Yeterlidir. Biraz abartalım değil mi? Vallahi oldu. Nasıl? Mesvi Noob, evet. Arkadaşlar bu sefer oraya geçeceğim. Hadi be. Hadi koçum benim. Evet yaparsın sen şunu.
Biraz daha da açmamız lazım. Arkadaşlar bekleyin, ben buraya. Yok arkadaşlar olmadı, denedim denedim olmadı. Başka bir zaman biraz daha da gelişip de dene, deneriz. Kendimize bir pet alsak mı? Alalım. Lan bir Robux'um olmadı biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi otuzlu alalım bir tane. Bir pet. Bir soda daha da aldık neyse. Şöyle. Arkamızda çok şey var. Çok çok. Al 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 al. Bismillahirrahmanirrahim. Aliyov Gemal Gemal Aliyov. Dut. Sushilerin arası. Şarkı biliyordum. Sushilerin arasında bir de ben, bir de ben. Sushilerin arasında bir de ben, bir de. Sushilerin arasında bir de ben, bir de ben. Olur mu lan? Olur mu lan? Hadi lan. Hadi lan. Yapsana oğlum şunu. Evet, evet. Videomuzu bitirmemize az kaldı arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar, dayım gelmişti. Ama bir baktık. Kim dağıtmış lan buraları?
Bebeleri sağdan alalım. Hadi ya cangaz, cangaz, cangaz. Şöyle bir sürü daha da. Devrel. Soda değil, sushi. Heh. Oh şükür. Aa. Hadi. İlerliyoruz Allah aşkına. Finish. Evet. Evet. Şimdi um, altı dakikamız daha da kaldı. Yok ya dur. Ya da ben onları bir yapmayacağım. Şöyle şunu kaldırayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Tamam. Ne oldu lan aslan parça? Dur hadi senin bekleyeyim. Aa, sadece Noob buraya nasıl geçti? Birisi getirmiştir, katırmıştır, katır, katır, katır. Katırganın yarısı, batırganın var. Sana buradan git dedim. Valet. Oo, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Bir sürü. Hadi. Çok daha fazla alamıyoruz. İlerleyelim arkadaşlar. Hadi. Lan bir geçemedik orayı ya. Ee, arkadaşlar bence erkenden bitirelim şu kası yaptıktan sonra.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi dersler. Hoşça kalın ve bay bay.